Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Kwai'de I B A N hatasının çözümünü göstereceğiz. Öncelikle Kwai'ye giriniz. Ben şu ana kadar arkadaşlarımı Kwai'ye davet ederek toplamda kırk T L kazandım arkadaşlar. Siz de açıklama kısmında verdiğim linkten kayıt olarak para kazanabilirsiniz ve daha sonra arkadaşlarınızı davet ederek para kazanabilirsiniz. Öncelikle para çekme işlemine giriyoruz. kırk T L'lik çekim işlemi bulunmadığı için ben otuz T L'lik çekim işlemini yapacağım. Öncelikle banka kartımızı ekleyelim. Ad, soyad, telefon numarası, I B A N ekleyeceğiz. I B A N'ı girdikten sonra I B A N'ın arasındaki boşlukları sileceğiz. Boş, hatayı boşluklardan dolayı veriyor. Boşlukları sildikten sonra telefon numaranızın başına artı dokuz kodunu eklemeyi unutmayınız. Yoksa kabul etmiyor. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Onayladıktan sonra çekim işlemi başlayacaktır. En geç beş güne kadar çekim tamamlanıyor. Kanala abone olarak bana destek vermeyi unutmayınız lütfen. Video sonuna kadar izlemeyi de unutmayın. Şimdiden herkese teşekkürler. Görüşmek üzere.